Dünyaya baktığınız zaman Amerika borsalarının biraz zorlandığını, yani S and P ve Nasdaq'ın çok böyle on gündür yatay bir arada sıkıştığını görüyoruz. Türkiye tarafına geldiğiniz zaman dün bankalar bir yüzde üç buçuk, yüzde dörde varan daha eksiler gördü. Ee, endeks on binlere çekildi İ M K B yüz ve oradan tekrardan ikinci seansın sonuna doğru güzel bir tepki verdi on binlerden. Sizlerin sorduğu sorulara geldiği zaman şimdi BİMAŞ tarafındaki dün endekse göre zayıf durduğunu görüyoruz endeksle beraber. Şu trend devam ediyor. Aşağıdan gelen bu trend devam ediyor. Dün piyasayla beraber geri çekildiğini görüyoruz. Dolayısıyla çok bir kuvvetli şu anda durmuyor. Türk Telekom kısa vadede şurada bir çift tepe görüntüsü var. altmış iki yetmişlerde. Buradan sert bir düzeltme geldi. Dün endekse göre yani korelasyon hemen hemen aynıydı. Ama yani burada bir dönüş almamız lazım. Şu anda hala ortalamaların altında. Satış baskısı biraz devam ediyor. Kısa vade tabii geçen sefer döndüğü ilk destek elli üç elli yediler ama teknik görüntüsü şu anda böyle çok diri değil. Enka, Enka tarafında da teknik görüntü çok kuvvetli değil. yirmi günlük ortalamanın altındayız. Şöyle bir düşüş kanal trendimiz var. Buna dikkat etmekte fayda var. Şöyle bir çıkış kanal trendimiz var. Ama ortalamaların altında olduğumuz için temkinli davranmakta fayda var. Doğaş endekse göre dün hemen hemen aynıydı. Yani zayıftı. Ee, çok bir keyfi yoktu. Burada şöyle bir düşüş kanal trendimiz var hala. Aslında Doğaş'ın e, takasını beğeniyorum ben. Takasını beğendiğim hisselerden biri. Önümüzdeki dönemde bir faiz indirim sürecine gireceksek hani Doğaş'ın açıkçası ben tekrar iki yüz on yedileri denemesini beklerim. Fakat tabii bu benim beklememle olmuyor. Tekniğe bağlı kalmak zorundayız. Şu düşüş kanal trendi kırılana kadar temkinli olmakta fayda var. Ama e, hani önümüzdeki dönem bir faiz indirimi gelecekse buraya da bakarak olunmalı. Faiz indirimi gelecekken demişken tabii ki bunu fiyatlayan e, hisseler ilk Emlak Gayri. Emlak Gayri tarafına baktığımız zaman dün aslında sert bir satış günüydü. Para çıkışı da vardı ama ona rağmen dün endeksteki satışa rağmen gene sağlam durdu. E, kısa vade on sekiz, yirmi günlük ortalamadan geçiyor on sekiz. Dolayısıyla on sekizin üzerinde kaldığı sürece trendde bir bozulma var diyemeyiz. Hala diri duruyor. Ama on sekizin altına inmeye başlarsa dikkatli ve temkinli oluruz. İş G Y O. Hani G Y O'lar içerisinde biraz geride kaldı. Şu düşüş kanal trendini kırması beklenebilir önümüzdeki dönem. Ortalamaların üzerinde ama şu düşüş kanal trendini de kırmamız lazım ki yukarı gidelim. Mavi e, özellikle e, son dönemde güzel hareketlendi. Yani şurada bir Fincan kulp formasyonu. Şu kendi içinde bir flama formasyonu. Kırılış, tekrar flama, tekrar gidiş ve sonuna dönüş. Şimdi buralarda artık mavi kısa dönemde iyi hareketlendi ve şu önemli bakın, önemli maliyetlenme bölgesi kırk dört kırk yediye kadar geldi. Burada güzel prim yaptı. Dolayısıyla biraz mavi de yani ortalamalara kadar dün bir geri çekilme var. Ee, yeni alım yaparken biraz dikkatli olmak lazım. Kısa vade iyi hareketlenmiş, güzel prim yapmış. Biraz bir realizasyon sürecini izlemek lazım. Ee, önümüzdeki günlerde şu kırk dört kırk yediyi burada güç toplayıp tekrar kafayı kaldırıp geçebilirse güzel. O zaman neyi konuşuruz? O zaman tabii şurada bir kırk sekiz yirmi dört şu bölge gelecek. Ee, ama e, son günlerde güzel çıkış yapmış. Yeni alım yaparken biraz daha sakin, kırk biri koruması lazım. Şimdi Garanti bankalar içerisinde iyi giden hisselerden birisiydi son dönemde. Ama orada da şurada bir çift tepe görüntüsü, yüz otuz dört yetmişin altına sarkarak bir kapattı. Çift tepe görüntüsü biraz tatsız diğer bankalarda olduğu gibi. Bence biraz diğer bankalar gibi Garanti'yi de iyi izlemek lazım. Çünkü burada en son yüz yirmi üçten bir kopuş var. yüz kırk üçe çift tepe biraz baskı gelebilir. O yüzden bankacılık endeksinde birazcık daha böyle satışların durulmasını beklemekte fayda var. Türk Hava Yolları iki yüz doksan altı buçuktan döndü. Kısa vade bizim için en önemli direnç bölgesi. iki yüz doksan altı kırk diyelim buraya. iki yüz doksan altı kırk. Dün endekse göre yani orada da satış baskısı vardı. Ee, kısa vade baktığınız zaman iki yüz yetmiş sekiz elli. Hatta biraz daha saatliğe inersek daha iyi yerler görürüz. Şimdi şurada bakın iki yüz doksan altı onla iki yüz yetmiş sekiz seksen arası bir sıkışma var. Şu bölgeler çok önemli olacak. Yani iki yüz yetmiş sekiz seksenin üzerinde kalmalı. Biraz teknik anlamda zayıf bozulmalar var. Önümüzdeki dönem ama iki yüz doksan altı on hareketin devamının gelebileceği yer. Şu anda birazcık temkinli olmakta fayda var. Odaş tarafı, yani burada bir hareketlilik var hep. Yani şu yatay bölgede bir dip çalışması yaklaşık bir, bir buçuk aydır var. Yani hareketli tahta aslında, istekli. Piyasa yukarı giderken güzel tepkiler verebiliyor. Ama kısa vadede beş yirmi yediyi önemli bir yatay bant yaptı. Gene beş yirmi yediden döndük. Şu beş yirmi yediyi koparabilirse işte o zaman şu altı T L'ye doğru yeni bir marj açabilir. Ama şimdilik beş yirmi yediden tekrar geri dönmüş durumda. Çok mu kötü? Hayır. Endeks hemen hemen aynı. Buralarda bir dip süreci yapmaya çalışıyor. Enerjisa endekse göre diri durmuş. Fena değil. Şuradaki düşüş kanal trendini kırmaya çalışıyor. Dediğim gibi endekse göre de dün fena durmamış. Kısa vade altmış otuz dokuz. Ortalamalarda aşağı yukarı altmış birden geçiyor. Hala pozitif tarafta ya ortalamanın üzerinde. Kısa vade altmış kırkın üzerinde kaldığı sürece problem yok. Dün de dediğim gibi endekse göre fena durmamış. altmış beş ilk önemli yatay direnç ama esas önemli high seviye zaten altmış sekiz buçuk ama hiç fena değil. Ford Otosan tarafı, Ford Otosan tarafı şuradan gelen bir düşüş kanal trendi var. Dün endekse göre fena durmamış. Kötü değil. Kısa vade yüz bin üç yüz ilk önemli direnç yeri. yirmi günlük ortalamaya kadar sarkmış. Buradan toparlanmış. Hiç fena değil. Endekse göre hala diri. doksan iki buçuk ve doksan bir yirmi gibi iki tane önemli destek bölgesi var. Tüpraş son dönemde güzel hareket etti. yüz altmış liralardan bir kar satışı var. İki gündür normal, e, ortalamaların üzerinde. Biraz petrol fiyatlarında da bir iki gündür bir geri çekilme var. Bakın petrolde de yetmişlerden altmış yedi buçuklara doğru bir geri çekilme var. O yüzden Tüpraş şu anda hani zaten trendi gayet güzel, bir problem yok. Ee, sadece biraz ortalamalardan uzak. Yani ortalamalar yüz kırk altı yetmişlerde kalmış. Biraz daha altmış dakikalığa inersek daha doğru yerler bulabiliriz. Kısa vade yüz kırk sekiz altmış bölgesinin altına gelmediği sürece şu anda yani bir problem yok. Hala diri, kuvvetli ama yüz kırk sekiz altmışın üzerinde, e, şu realizasyon sürecini bitirmesi lazım. Hatta aşağıdan altmış dakikalıklarda gelirsek de önümüzdeki dönem şöyle de bir açınız olacak aslında. Ama son dönemde hızlı gittiği için birazcık dinleniyor olması gayet normal.
Piapiri, piyasanın piri.